Yine Şemkir'deyiz. Biber sahasında taze ekim biber sahası. Biberler daha e, şitildeyken, şitil halindeyken, kasetlerdeyken e, ak kepenek ziyanlısının hala uçuşlarda var, etrafta uçuşlarda sürüyor.
Mercedesin arxasında. O yer verdi yerdi. Ha şey yukarıda. Hə, Mercedes basmışlar mısın?
Ak kepenek ziyanlısı sokucu emici ağız yapısıyla bakteriyel nekroz oluşturmuş.
Hə. Deyirəm, mən deyirəm maşın Uşaq səhv tutdu.
Bakteriyel nekroz şu şekilde emgilerden sonra emgilerden sonra bakteriyel nekroz bu şekilde görünür.
Mağazin qabağındakı. Hə, mağazin, bax uşaq mağazindədir. Mən də burada durmuşam.
Bakın renk açılmaları, mozaikleşme dediğimiz olay, renk açılmaları, bakteriyel nekroz emgilerden sonra bu şekilde e, biberlerde kendini gösteriyor.
Mən belə çəkirdim, bir dənə Mercedes fış elədi. Mercedes ben Elə o. Uşaq mən nə Uşaq nədir yolu? Gördün nə gəlirlər.
Gel böyle kardeşim.
O, o uşaq yox, yalan deyirəm orada. Hə, mən gördüm, ben ben sürdüm, sürmüşəm orada, var.
Şurayı bir yakından al. Bak. Hem şekil değişikliklerine sebep oluyor bakteriyel nekroz, hem de mozaikleşmeye sebep oluyor.
Yəni bir bəlkə mən daha o bəlkə dedim, məsələn
Şöyle bir genel olarak içeriye al.
başına bir qoymuşdu. Bunun nasıl bir şey?
Bak, her birinde var. Her birinde hem şekil bozuklukları hem de nekrozları görüyorsunuz.
Ətraflı nöqtə
Biber. Bak, şekil bozukluğu, nekroz. Hepsini de bu şekilde görebiliyorsunuz.
Olsa
Bunun mücadelesinde bunun mücadelesinde kesinlikle mantar ilacı, yani göbelek dermanı işletilmez. Bakteriyi e, gidermek için ya bakteriyle ya da antibiyotikle müdahale edilmesi gerekir. Şu arkandakini de bir zahmet alırsın. Şunu da, onu da bir yakından zoomla.
Olsun özü kaldı. Büyük kimler kaldı.
Tamamdır kardeşim. Bağlayabilirsin.